Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 18 Temmuz 2022 Romanya'ya FETÖ'nün tohum attığı yıllar dizisine devam ediyoruz. <coughs> Şimdi 21 Mart 1999 Fethullah Gülen'in Amerika'ya gidiş tarihi. 15 Şubat 1999 ise, yani 34 gün öncesi ise Abdullah Öcalan'ın Kenya'dan Türkiye'ye getiriliş tarihi. Şimdi tarihi bilmezsek ya da doğru bilmezsek geleceği doğru yorumlayamayız. Bu açıdan gençlerimizin ne olup bittiğini düzgün öğrenmeleri, doğru öğrenmeleri açısından, tarihe not düşme açısından biz ve başlığımıza uygun olarak, yani FETÖ'nün Romanya'ya tohum attığı yıllar başlığı çerçevesinde iki farklı olayı aktaracağız bugün. Bunun içinde neler yok neler. O açıdan bizi izlemeye devam edin. İlginç konularla dolu bu programımız. Şimdi efendim, Türkiye'de yayınlanan aylık haber dergisi Kırmızı Bülten 2007 yılının Ekim ayındaki kapak dosyasında ilginç bir habere imzasını attı. Dergi Fethullah Gülen'in çok farklı bir yönünü ortaya çıkardı. Derginin bu ilginç dosyasını <coughs> kafesiyaset.com sitesi de haberleştirdi. İşte o haber. Hoca Efendi'nin derin operasyonu. Türkiye 12 Eylül 1980 darbesine doğru gidiyordu. ABDULLAH ÖCALAN kendi iddiasına göre uzak görüşlülüğü, başkalarının iddiasına göre de kulağına sufle yapıldığı için 1979 yılında Türkiye'yi terk ediyordu. Yani 12 Eylül 1980 darbesinden kısa bir süre önce. Öcalan Suriye'nin başkenti Şam'da ikamet ettiği 20 yıl boyunca Türkiye'ye ağır bir fatura çıkarıyor. Kurduğu terör örgütü PKK karakolları basıyor, yol kesiyor, hanelerin köküne kıran giriyordu. Ancak 20 yıl sonra Abdullah Öcalan'ın yaşamında başka bir sayfa açılmak üzereydi. Dökülen kan Türkiye'nin canına yetmişti. Hedef Halep ve Şam. 1998 yılına gelindiğinde Türkiye ayaktaydı. Ağustos 1998 tarihli gazeteler Ordu 2000'lere hazır manşetini attıklarında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en üst kademelerine atanan komutanların tarihi bir süreçte görev yapacaklarını kimse bilmiyordu. Ordunun komuta kademesi rutin bir biçimde değişmiş, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hüseyin Kıvrıkoğlu yeni komuta heyetiyle yaptığı toplantıda Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Ateş'e tarihi bir görev veriyordu. Emrin özeti şuydu. Milli Güvenlik Kurulu'nun Temmuz 1998 toplantısında terörle mücadele konusunda PKK'nın en önemli desteği konumundaki Suriye'ye karşı ciddi yaptırımlar uygulanmasına karar verildi. Suriye bu konudaki ciddiyetimizi ve kararlılığımızı anlamalı. Bunun yöntemi üzerinde çalış, zaman yitirmeden uygulamaya geçelim. Orgeneral Ateş'in ilk görevi buydu. 1 Eylül 1998'de devraldığı Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda ilk önemli çalışması bu konuda oldu. Ve Ateş Kara Kuvvetleri Komutanı olarak ilk gezi ve teftişini Suriye sınırındaki birliklere yaptı. Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Ateş Suriye sınırında denetlemeler yaptıktan sonra 16 Eylül 1998 günü Reyhanlı'da Abdullah Öcalan'ın Suriye'den çıkışı ve yakalanışı sürecinin başlangıcı olarak kabul edilen tarihi konuşmasını yapıyordu. 20 yıl sonra yeniden Türkiye. 1979 yılında Türkiye'yi terk eden Öcalan yaklaşık 20 yıl sonra bu kez Suriye'den kovuluyordu. Sonra bildik güzergahlarda kapılanacak yeni bir adres arıyor ve son olarak da Kenya'da paketlenerek Türkiye'ye getiriliyordu. Öcalan'ın getirilmesi gazeteler tarafından gözün aydın Türkiye manşetleriyle okuyucuya duyuruluyordu. Türkiye bayram ediyordu. Bayram edenler arasında Öcalan'ın sorgusunu yapan istihbarat görevlileri de vardı. Öcalan'ın ilk açıklamaları uyumlu ve konuşmaya yatkın olarak değerlendirildi. Sorgucular yanılmamıştı. Öcalan'ın Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yeni mahalledeki yerleşkesinde ve Bahçeli Evler'deki üste yapılan sorgusunda bilinenler tekrar ediliyordu. Sorgucular PKK'nın yurt dışı ilişkileri konusunda kabarık dosyalar tutmuşlardı. İşte tam bizim konumuz da burada başlıyor. Dosyalardaki bilgiler soruluyor. Öcalan sorulan her soruyu hatta daha da detaylandırarak anlatıyordu. APO Rumen emniyetçinin adını verince, evet, APO Rumen emniyetçinin adını verince bakın neler oluyor. Görevliler gerek Türkiye Büyükelçiliği gerekse de Romanya'da yatırım yapan iş adamlarından gelen şikayetlerden elde edilen bilgiler ışığında bu ülkede PKK varlığı ile ilgili soruları Öcalan'a yöneltiliyor. Yani ben Romanya'ya 2005'te geldim. 2005'ten sonra hakikaten PKK'nın haraç topladığı ne hikayeler dinledim yani. Ve o zaman iş adamlarımızın tam bir sahipsizlik içinde olduğuna oldukça hayıflanmıştım. Demek ki devlet de uymuyordu. Bunun gereğini yapacaktı ve yapıyor.
Şimdi dönelim şeye. Öcalan da her konuda işbirliği yaptığı gibi bu konuda da çok ayrıntılı bilgiler veriyordu. İstihbarat raporlarına göre PKK Romanya'yı ticari faaliyetleri için bir üs olarak kullanmaktaydı. Bu ülkedeki faaliyetlerini Kürt faaliyetlerini iki değişik bir iş adamı derneği bir de dergiyle çevresinde sürdürmekteydi. Türkiye'de metropollere ve turistik alanlara yönelik gerçekleştirilecek eylemlerin bu ülkede planlandığı, koordine edildiği ve patlayıcı maddelerin buradan temin edildiği biliniyordu. Abdullah Öcalan'a örgütün Romanya'da kim veya kimler tarafından korunduğu sorusu yöneltildi. Hiç duraksamadan Romanya'nın üst düzey bir emniyet görevlisinin ismini verdi. Bugün de Romanya'da kim ve kimler tarafından korunuyor? Bu da bir gün birilerine sorulacak. <coughs> Bu isimle kurdukları yakın ilişkiler sayesinde yıllardır Romanya'da rahatsız edilmeden faaliyetlerini sürdürüyorlardı. Romanya'da operasyon. Abdullah Öcalan'ın sorgusunda elde edilen bilgilerin değerlendirilmesinin ardından devletin iki önemli kurumu operasyon için düğmeye basıyordu. Birkaç aylık bir çalışmanın ardından Romanya'da PKK'ya büyük bir darbe vuruluyor ve 14 PKK'lı Türkiye'ye getiriliyordu. Tabii burada bir nokta koyarak es geçtik. Ne dedik? 15 Şubat 1999 Abdullah Öcalan'ın yakalanıp Türkiye'ye getirilişi. Yani o sıralarda söylüyor bu sözleri. 21 Mart 1999'da yani 34 gün sonra da Fethullah Gülen Amerika'ya gidiyordu. Yani bu o zaman bazı basın yayın organlarında büyük takas olarak nitelendirildi. Yani ABD FETÖ'yü almış, APO'yu vermişti. Yani işin bir başka boyutu ise Fethullah Gülen tam bir çark kurnazlığıyla şayet kendisi karar verdiyse ABD'ye gitmeye, Türkiye kamuoyu APO ile meşgulken o sessiz sedasız tedavi amacıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne doğru yola çıkıyordu. Dönelim biz Romanya'ya. 5 Mayıs 1999 tarihli gazeteler PKK'nın bombacıları Romanya'da yakalandı başlığıyla operasyon sonucuna haber veriyordu. Romanya'nın başkenti Bükreş'te PKK'ya ait 6 ayrı hücre evine yapılan baskında 14 PKK'lı çok sayıda bombayla yakalandılar. Uzun yıllar PKK'nın varlığına göz yuman Romanya, Türk yetkililerin verdiği bilginin ardından harekete geçmişti. Romanya polisi 27 Nisan 1999 tarihinde bir operasyon gerçekleştirerek 14 teröristi yakaladı. Bu operasyona Türkiye'de giden 3 görevli de katıldı. İşte operasyonun perde arkası.
Nasıl olmuştu da PKK'nın rüşvet vererek hüküm sürdüğü Romanya'da böyle bir operasyona imza atılmıştı? İşte bu operasyonun arkasında casus filmlerine taş çıkartacak bir çalışma yatıyordu. Öcalan'ın sorgusunda elde edilen bilgiler üzerine istihbarat teşkilatları çalışmalarını Romanya, özellikle de Bükreş üzerinde yoğunlaştırıyorlar. PKK'nın bu ülkede kimler, hangi kurumlar tarafından korunup kollandığı üzerine yapılan çalışmalar sonucunda ortaya bir isim çıkıyor. Romanya'nın terörle mücadeleden sorumlu Emniyet Genel Müdür Yardımcısının PKK'lılarla ilişkilerinin iyi olduğu belirleniyor. Polis müdürüne adım adım izleme. İstihbarat birimleri de çalışmalarını bu kişi üzerinde yoğunlaştırıyordu. Kısa süren izleme ve teknik takipten sonra evli ve bir erkek çocuğu bulunan üst düzey görevlinin sekreteriyle gayrimeşru ilişki yaşadığı belirleniyor. Ya bu PKK'lara arası iyi olan emniyetçinin kendi sekreteriyle gayrimeşru bir ilişki yaşadığı tespit ediliyor ve ikisinin de evli olduğu biliniyor. Üst düzey polisin açığı yakalanmıştı. Yasak ilişki yaşayan ikilinin görüntülenmeleri de kolay olmuştu. Sıra bu üst düzey emniyetçinin ikna edilmesine gelmişti. İlk olarak kadının kapısı çalınıyordu. Yaşadığı yasak ilişkinin delillerinin ellerinde olduğu belirtilerek üst düzey emniyetçinin kendileriyle işbirliği yapması konusunda ikna edilmesi isteniyordu. Sekreter kadın bu konuda zorluk çıkartmıyordu. İşbirliğine açık olduğunu ancak bir koşulunun olduğunu söylüyordu. Görevliler yüklü miktarda para isteneceğini düşünürlerken kadın ilginç bir istekten bulunuyordu. Bir kızım var. Kızımın Süleyman Demirel Koleji'nde burslu okuması için gerekli şartları sağlayın. Burada bir mim koyalım. Demek ki FETÖ Romanya'da sonradan okulların adını değiştirmiş. Yani okulların ilk açıldığı yıllarda şirket aynı şirket olsa da Bükreş'teki okulun adı Süleyman Demirel Koleji. Ki zaten FETÖ örgütü de Romanya'da merhum Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in o günkü Romanya Cumhurbaşkanı Ion Iliescu'ya yazdığı bir mektupla kurulduğu bilinir. Herkes tarafından bilinen bir gerçek. Demek ki buna işte Demirel'i kendi amaçları doğrultusunda daha çok kendisinden faydalanmak için okulun adını da Süleyman Demirel Koleji koymuşlardı. Roman kamuoyu da bu okulun, bunların FETÖ okulunun adını, o zaman FETÖ yok tabii, Süleyman Demirel Koleji olarak biliyor. Bu kadın da bir kızım var. Kızımın Süleyman Demirel Koleji'nde burslu okuması için gerekli şartları sağlayın diyordu.
Bu istek paradan puldan da daha önemliydi. Çünkü Türkiye'de Saint Joseph Lisesi ya da Robert Koleji neyse Romanya'daki okulda oydu. O kadar da değildi. Ama öyleymiş. Romenler öyle görüyor. Bu koleje Türkiye'nin resmi görevlilerinde çocukları gidiyordu. Seçkin okula her öğrenci kolay kolay alınmıyordu. Roman kaymak tabakası çocuklarını bu okula göndermek için akla hayale gelmedik yollar deniyorlardı. İstihbarat görevlileri Bükreş'te yaptıkları temaslar sonucunda okulda hiçbir yer olmadığı gerekçesiyle geri çevrilmişlerdi. Bunun üzerine devreye Nur Cemaati lideri, o günkü adları da Nur Cemaati lideri Fethullah Gülen'in sokulması konusunda fikir birliğine varılıyordu. ABD'de ikamet eden Fethullah Gülen ile telefon bağlantısı kuruluyordu. Fethullah Gülen bu istek karşısında duraksamıyor. Madem ki bu önemli bir iş, gereken yapılacak, meraklanmayın, bir öğrenciye mutlaka yer bulunacaktır diyordu. Fethullah Gülen'den alınan olumlu yanıt üzerine kadına verilen söz tutuluyordu. Sekreter de sözünü tutuyor ve Emniyet Genel Müdür Yardımcısını yetkililerle, bu işi takip edenlerle buluşturuyordu. Bu kez yine sıkı bir pazarlık başlıyordu. Fakat aynı yönde bir istek de üst düzey emniyetçiden geliyordu. Emniyet Genel Müdür Yardımcısının da bir oğlu vardı ve onun da aynı kolejde burslu okunması, o da oğlunun aynı kolejde, Süleyman Demirel Koleji'nde burslu okumasını istiyordu. Yine aynı telefon trafiği işletiliyordu. Ankara'dan yine ABD'de yaşayan Fethullah Gülen aranıyor ve ikinci kez burs talep ediliyordu. Fethullah Gülen de yine araya girerek okulda bir öğrenciye daha yer açmasını sağlıyordu. PKK'ya yönelik operasyon bu sayede başlatılabiliyor. Romanya terörle mücadele ekipleri önceden tespit edilen evlere art arda baskınlar düzenliyorlardı. Resmi bilgilere göre 14 gayri resmi, 14 gayri resmi bilgilere göre de 20'den fazla PKK'lı yakalanıp Türkiye'ye iade ediliyordu. Operasyon ile PKK'nın Bükreş'teki beli kırılmıştı. Ve işin püf noktası, daha vahim noktası, PKK'nın Romanya örgütlenmesini çökerten ekip ödüllendirileceği yere yine ödüllendirme işi Türk usulü oluyordu diyor haberde. İçişleri Bakanı Abdülkadir Aksu Başarıya imza atan ekibi dağıtıyordu. Romanya'daki Nur Cemaati'ne yakın okullar SC Lumina SA şirketinin malı, eğitim kurumlarının adı ise Liceul International. Buradaki ilk kolej Köstence'de, ikincisi ise başkent Bükreş'te faaliyet gösteriyordu. O yıllarda iki okul varmış. Bu okullarda o günün rakamlarına göre 362 öğrenci okuyor. Türkiye'den 42 öğretmen ile idareci ve yardımcı personel bulunuyor. Roman personel sayısı ise 150. Köstence'deki okulda ise 84 Roman öğrenci vardı. 58'de Türk öğrenci okuyordu. Bükreş Lisesi'nde ise 108 öğrencinin 100'ü Roman, 6'sı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, ikisi de Endonezyalı bir diplomatın çocuklarıydı. Süleyman Demirel İlköğretim Okulu'nda bu sayıda öğrenciler eğitim görüyordu. Burada ana sınıfının yanı sıra 8 yıllık ilköğretim veriliyordu. 110, toplam 112 öğrenciden 59'u Türktü. Evet. Sonradan FETÖ, Fethullahçı Terör Örgütü adını alacak olan örgütün Romanya'da tohum attığı dönemlerin birisi de Türk basınına bu şekilde şey yapılmış oldu, yansımış oldu. Tabii o yıllarda bir başka şeye de ben dikkat çekmek istiyorum bu vesileyle. 9 Şubat 1988 tarihinde ABD Ankara eski Büyükelçisi Marton Abramovitz'in de vasıtasıyla dinler arası diyalog çerçevesinde Papa II. Paulus ile Vatikan'da buluşuyordu Fethullah Gülen. Abramovich Fethullah Gülen ile 1998 yılında CHP eski genel sekreterlerinden Kasım Gülek vasıtasıyla tanışmıştı. Kasım Gülek'in kızı daha sonra Ecevit hükümetlerinde devlet bakanı yapılıyordu. Gülen'i Edirne'deki vaizliğinden beri tanıyan ilahiyatçı Prof. Doktor Suat Yıldırım, bu Suat Yıldırım'ı geçenlerde duydunuz, FETÖ cenahına bayram mesajı yayınlayan kişi. Suat Yıldırım'ın Kur'an tercümesinde konuyla ilgili gördüğü bazı ayetlerin sonuna İncil ve Tevrat'ta geçen benzer ayetlerin numaralarını ya da bizzat İncil ve Tevrat'taki ayeti not düşmüşlerdi. Hala daha Fethullah Gülen cemaatini ya da işte Türkiye Cumhuriyeti makamlarının tabiriyle Fethullahçı terör örgütünü bir samimi dini kuruluş olarak gören saf vatandaşlarımıza sesleniyorum. Dinini düşkün, dinini istismar edenlere karşı duyarsız vatandaşlarımızın bir kez daha dikkatini çekmek istiyorum. Bu Suat Yıldırım, yani Fethullah'tan sonra da belli ki şey yapacak, örgüt ona teslim edilecek. Çünkü geçen Kurban Bayramı'nda tayfalarına, cemaat ya da FETÖ tayfalarına o bayram kutlaması mesajını o çekmişti. Fethullah Gülen'in öleceği iddiaları üzerine ya da hastanede olduğu iddiaları üzerine. Bu yaptığı Kur'an tercümesinde mesela En'am suresi 151 ve 152. ayetlerde bildirilen 10 hüküm, keza İsra suresinde 31 ve 34. ayetlerde bildirilen hükümler aynı zamanda Tevrat çıkışı 2.20,3-17'de ve Matta İncil'i 5 17-33'te de geçer gibi notlar, alıntılar koymuşlardı. Bu Kur'an mealini Zaman Gazetesi okuyucularına dağıtırken ulusalcı kesimlerden tepkiler doğmuştu deniyor. Aksiyon Dergisi 2003 yılının Aralık sayısında Müslüman ve Hristiyanların İsa'nın manevi şahsiyeti etrafında birleşmesi fikrini incelemişlerdi. Yani daha önceki programlarımızda da biz zaman zaman söyledik. Amerika İslam'la oynamaya 1962 yılında Afrika'da bir ülkede yaptığı toplantıda karar vermiş. Ve o gün bugün de o verilen kararın gereği neyse onu yerine getirmeye çalışıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri bir hedef belirlediği zaman bu hedefi diyelim 10 yıl içinde gerçekleştireceğini planlamışlarsa ve o süre içerisinde gerçekleştirilemiyorsa vazgeçiyor görülüyor. Bazen geriliyor görülüyor ama eninde sonunda o belirlediği hedefi gerçekleştirmeye çalışıyor. Amerika Birleşik Devletleri de İslam'la oynama kararını 1962 yılında vermiş. Zaten ondan sonra Türkiye'de Fethullah Gülen'in bulunuşu da o tarihlere rastlar. İzmir'in seçilmesi de tesadüfi bir olay değil vesaire. Evet efendim, yani bugün Romanya'ya FETÖ tohumunun atıldığı yıllarda böyle bir FETÖ operasyonunu size aktarmış olduk. Yarın akşam saat 19'da buluşmak üzere. Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.